Evet dostlarım, iyi video hepiniz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Minecraft oynuyoruz. Oğlum ya, oyun donma Allah aşkına, bir donma ya. O kadar çok mod var ki. Hayır, bu modlar nereden gelmiş? Ben hiçbir şey anlamadım ki. Allah Allah, neyse gel BK yatalım. Hadi git evine.
Kendi evime mi?
Ha, kendi evine git.
Benim evim var zaten.
Şöyle uyuyalım arkadaşlar. Oh, şöyle mavi yatakta uyuyacağım. Oh.
Bende de mavi yatak var.
İki mor mu? İki mi? Oğlum, biz burada iki kişi değil miyiz? Burada iki kul. Oğlum burada daha birisi mi var lan?
Kutulandı.
Bismillahirrahmanirrahim, bir dakika. Oğlum bu ne lan? Kim la bu? Liminal Legend TR mi? Liminal ne oğlum?
Limonlar ne oğlum?
Ya bu ne arkadaş ya?
Mal mısın sen?
Allah Allah.
İnşallah demedim.
Neyse şunları atarım artık çöpe. Allah.
Elmas da anlatıyor.
Neyse ben şöyle gideceğim. Ondan sonra ben ne yapacaktım ya? He, şeye bakacaktım ya.
Elmas bloğu var mı?
Aynen ben böyle yapacaktım. Şimdi ben bunu böyle koyacağım. Ondan sonra ben bunu böyle... Hı. Ha tamam, buldum. Yaratıcı moduna geçmiş. Tamam. Operatör yetkisini alma.
La oha yani.
Ondan sonra
La adamsın oğlum.
yaratıcı moddan çıkalma. Sonra yaratıcılık modunu kapatma. Ondan sonra şimşek çaktırma komutları. Bir dakika. Aa, Bobby 1545 yazmış bunu. Şimdi. Aa, toprak kol yapma şeyi. Ondan sonra nasıl bir şey bu?
Oldu.
Evet tamam, böyle yapılıyormuş. Tamam, anladım. Ben bunu gidip yapacağım. Şimdi gidip Berkay'dan komut bloğu isteyeceğim. Komut bloğu var mı acaba?
Yine bir sabah uyandım arkadaşlar ya. Ulan kahvaltı edecek eşyam da yok. Aman buradan ya neyse ya. Allah Allah.
Al bakayım hepsini.
Neyse. Şimdi ben ona eşya alacağım.
Yardım et.
Heh tamam, ben bunları aldım. Tamam. Oo. Doyu doyurdum. Oh. Oh.
Sen ne yiyorsun?
Karnım doydu. Biftek yedim Berkay, ne oldu?
Biftek mi yedin?
Ha, biftek yedim. Evime niye geldin?
Ateş mi var bu?
Ne ateş var. Hadi gel çıkalım dışarı.
Çıkalım mı?
Hı hı, çıkalım.
Tamam, olur. Senin evin çok güzel ya, beğendim.
Beğendin mi?
Hı hı, evet.
Ben bunu çok
Satın mı aldın?
satın aldım ben bunları. Hadi gel Berkay, birlikte oturalım.
Tamam. Ben de buraya oturayım.
Berkay, bu sanal yaratıcılık modu şey ne kadar güzel bir şeymiş Berkay ya.
Evet ya. Yatışımda dursun, beğendim.
Evet, çok güzel bir şeymiş. Değil mi Berkay?
Evet, çok güzel.
Evet, mükemmel bir şey.
Evet, ben kendime yine elmas koydum.
Kendine yine mi elmas koydun?
Hı hı, evet.
Of. Berkay da uyuyakaldı. Akşama kadar Berkay'la birlikte sohbet ettik ya. Of. Benim de uykum geldi arkadaşlar. Ne yapsak ya? Lan ne oluyor? Çete giriyor kendi kendine, neyse. Arkadaşlar ben şimdi uyuyacağım arkadaşlar. Sabah olsun. Berkay da burada uyur zaten. Burada uyuyakaldı çocuk. Ya çocukcağız ya. Uyuyakaldı. Neyse arkadaşlar bir uyuyalım. Ne oldu arkadaşlar ya? Oyun donuyor gibi be.
Kokumu sen temizler misin? Sen
Allah Allah. Neyse arkadaşlar uyuyalım. <clears throat> Niye kimse uyumuyor ya?
Ya sen...
Ne oluyor ya? Komut buraya bir şeyler yazma sesleri geliyor.
Evet.
Bakın duyuyor musunuz arkadaşlar?
Bak lütfen gelir misin?
Hayır. Ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Ne oluyor arkadaşlar? Ses arka taraftan geliyor. Lan! Ne yapıyorsun oğlum sen? Bir şey yapmıyorum. Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Bu şalteri çektiğim an senin operatörlüğün gidecek. Hayır, gitme.
Oh Allah! Lan! Şalteri çekmiş! Ne? Ne? Operatör de ona geçmiş. Ne yaptın oğlum sen? Sen ne yaptın oğlum? Yaratıcı moda geçmiş.
Artık beni öldüremezsin. Git la buradan. Yoksa seni bu sunucudan banlarım.
Tamam tamam tamam. Sakin ol. Sakin ol adamım. Sakin ol adamım. Sakin ol.
Artık bu sınırlı yaratıcılık modunu kapattım.
Nasıl? Bak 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 bak. Zekaya bak sen. Sana bu eşyaları kim verdi lan?
Berkay verdi tabii ki de. Ağır ol. Yoksa seni sunucudan banlarım. Tamam mı? Geri çekil. Şimdi bunu yapacağım şey çok güzel bir şey olacak.
Ne yapıyorsun oğlum?
Asıl bu iş çok güzel olacak. Çok.
Ne yapmaya çalışıyorsun oğlum sen? Oğlum bir dakika, ben niye hareket edemiyorum? Oğlum bu ne yapıyor? Oğlum bir şeyler yapıyor arkadaşlar, yardım edin. Kaldım böyle. Niye böyle kaldı oğlum bu? Bak bir de bunu koyuyor. Yapma lan, yapma. Ay gel, ay gel, gel. Oğlum bak yapma.
Bak sana banlarım ha. Git buradan. Yoksa seni banlarım ha. Adam ol. Böyle adam ol, tamam mı?
Bak hala da o sistem yapıyor ya. Oğlum bak sana acıdım ben. Gittim buraya götürdüm seni. Niye böyle şeyler yapıyorsun ha? Oğlum vuramıyor ki. Lan.
Ne oldu lan? Oyunun dondu he? Oyunun dondu he? Yaptım oğlum ben bu işi. Şimdi ben bunu böyle koyacağım. Bak bak. İzleyin bak. Bak. Bu UTTM 4.0 mı bilmem neyi be. Ben bu kanalı çalacağım kardeşim. Ama bu videoyu ben zaten atacağım ben YouTube'a. Bu kendime atacağım. Ben bu kanala kendim video atacağım.
Temizlemiyor, temizlemiyor.
Hadi bakalım. Yiğit'in kanalını çalacağım kardeşim. Yiğit'in kanalını çalacağım. Size buradan söyleyeyim. Çekiyorum. Çektim.
Ya canım durun bak.
He. Çektim aha. Yiğit hayatta kalma moduna geçti. Şimdi buradan böyle Yiğit'in kanalını çalacağım. Böyle böyle bloklar. Bakın izleyin bak. Görün bak. Bak bunu böyle koyuyorum bak. Koydum bak böyle. Bak. Koyuyorum bak. Yiğit'in kanalını çalacağım bugün. Bugün Yiğit'in kanalını çalacağım. Buraya da böyle redstone meşalesini koyarım işte böyle. Hatta böyle de koyarım. Hava atarım Yiğit'e ya. Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Niye? Sen tuvaleti temizle.
He? Şöyle. He? Şöyle bunu koyuyorum. Üstüne de bunun komutunu girelim. Şöyle. Hı. Böyle. U T T M 4.0 kanal nal çal. Tamam. Bu komutu oluşturdum. Evet. Şimdi ben bunu böyle böyle yapacağım. Sonra bunu böyle koyacağım. Bunu böyle yapacağım. Böyle. He. Böyle. Sonra de nasıl bu şöyle. De şalteri koyuyorduk böyle. Çektim. Yiğit'in kanalı bende olması lazım şimdi. Ne oldu lan Yiğit? He?
Ezik ezik ezik.
Dur tamam şalteri çekmişim. Ne oldu lan Yiğit? Dur seni düzelteyim dur. Dur düzelteyim seni dur. Sen şöyle bir gel.
Polendi, ezik.
Şöyle komutu girelim. Şöyle. Heh. Girdim komutu. Şöyle şalteri koyayım. Çektim. Tamam.
Allah geri geldim. Ne oldu oğlum be? Canlarım gelmiş. Ne yaptın oğlum sen?
Bir şey yaptığım yok.
Ezik ya ezik. <laughs> Ezik.
Ne oldu? Artık server benim oldu. Bu server benim oldu. Dostum benim, bu server benim oldu. Ne oldu?
Oğlum bak. Yeter. Ne yapıyorsun oğlum? Bu komut blokları ne? 100 milyon tane komut blokları koymuşsun.
Senin kanalını çaldım ben hatta.
Ne?
Kanalımı mı çaldın? Oğlum ben nasıl video atacağım? Oğlum ben seni döverim. Takipçilerim var bak. Takipçilerim var benim bak. Oğlum bak döverim seni şimdi ha. Kanalımı bana geri getir. Bak kanalımı bana geri getir. Getirmiyorum lan. Getirmiyorum. Hayır. Bir dakika.
Şöyle yapayım. Bir dakika. Bu değildi.
Bak yine hareket. Ha. Ya yine hareket edemiyorum. He, ne oldu? He? Taştan kaçamazsın. Hayır. Oğlum hareket edemiyorum. Hayır. Hayır hayır. Oğlum bak. Dursana. Lan dur dur. Aa.
Yat aşağı yat aşağı.
Aa. Oğlum vurma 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 oğlum vurma. Vurma.
Yanlışlıkla oldu.
Vurma. Aa, ne yapıyorsun oğlum?
Öleceksin oğlum. Öleceksin oğlum. Öleceksin oğlum. Öleceksin. Öleceksin oğlum.
Hayır. Hayır ölme.
Server benim artık ha. Bu server benim. Server benim ha. Server benim oğlum. Bak seni paramparça ederim bak burada. Tamam. Şimdi sen gel şöyle. Şimdi nasıl yapıyoruz? Bir dakika. Birazcık daha döveyim sana ya. Şöyle.
Ya oğlum dursana.
Durmuyorum lan. Sana ne ulan? He sana ne? Sana ne? He? Sana ne?
Senden bana lan kılıcım var lan.
He?
Hiçbir şey yapamazsın.
Hı?
Ezik.
He? Ne oldu ha? He? Ne oldu? Ne oldu?
Allah Allah.
Ne oldu? Ezik, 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 ezik.
İşini kullanmam kullanacağım.
Bak bir de her tarafa şalter koyuyor.
Allah.
Kel. Berkay yardım et lan şunu öldür.
Ya ölmüyor bu.
He.
La.
Şimdi sana böyle bu şekilde adam ederiz oğlum.
Ölsene.
Sana bu şekilde adam ederiz. Oğlum ben nasıl hareket edemiyorum. Ulan döverim seni oğlum bak.
Yaparsın ya. Yaparsın adam.
Benim sal. Benim sal. Sus lan. Bak.
Sana da geçeceğim ya. Ama yanlışlıkla oldu.
He. Aferin Berkay. Döv şu Yiğit'i döv. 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 Tamam Yiğit'i dövme Berkay. Tamam dövme. Tamam. Şimdi bugün Yiğit'i paramparça edeceğiz.
Ya fırtırım.
Değil mi Yiğit?
Oğlum bak sus, kanalımı bana geri ver. Benim ver hadi.
Bu sunucuya ne yaptın? Şimdi ben sana bir komut gireceğim şimdi, tamam mı? Ama hiç korkmayacaksın, tamam mı? Oğlum bak. Bak. Ulan ben sana acıdım ulan. Ben sana acıdım. Ne acıması ulan? Sen beni hiç anlamadın. Ya oğlum bak.
Yapamazsın ki.
Döverim.
Allah.
Sus la bir sus.
Tamam sustum tamam.
He şimdi.
Oğlum bak.
Hadi bir şey yapma.
Dur.
Bak.
Oğlum bak şey de geldi. Kilit ekranı şey de geldi. Oğlum dur. Değişik değişik şeyler yapıyor bu telefona.
Sus la bir komut giriyorum şu an. Tamam ne yapacaksın ha? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ne? Ne yapacaksın? Ne yapacaksın ne? Sus la.
Sen sus lan nasıl?
Susmuyorum la. He? Ne yapar? El hareketi yapıyorum.
Lan Bobby 1545'in el hareketini nasıl buldun sen? Oğlum nasıl yapıyorsun bunları?
Ben yaparım oğlum. Göğe uç lan.
Ay, Berkay yardım et, ölüyorum, gidiyorum Berkay yardım et. Gidiyorum Berkay yardım et. Gidiyorum. Gidiyorum.
Berkay sakın bir şey yapma tamam mı? Dur.
Şimdi seni
Dur. Dur Berkay dur.
Durmuyorum lan.
Dur bakalım Berkay. Yoksa bak sen de banlarım bak.
Tamam.
Sen de banlarım bak.
Oğlum beni bir salın. Beni bir salın.
Şimdi işin aslı böyle olacak bak şimdi. Şimdi F Effect Pro.
Oğlum bak el hareketi yapıyor halen daha. Oğlum beni Berkay beni kurtar.
Ya kurtaramıyorum ama seni.
Nasıl kurtaramıyorsun?
Berkay sakın bir şey yapmayacaksın.
Tamam yapmayacağım tamam. Sustum. Yapmayacağım. Banlama beni.
He. Aferin Berkay. Böyle usludur tamam mı?
Tamam. Hayır. Hayır. Aşağı düşüyor. Aa!
Ne oldu? He? Ne oldu oğlum?
Yeter niye bir şey yaptın?
He? Ne oldu?
Yaptın.
Kesin bak burada izliyorsun beni ha. He? Ne yapıyorsun lan? Koçum benim. Koçum benim. Koçum benim. Aa, öldün mü? Burada Pro Kral 967 yüksek bir yerden düştü. Neden? Benim sayemde. Benim sayemde oğlum. UTTM 4.0 devri bitti artık. Bitti artık, bitti.
Yiğit'in sesi de kapandı. Bak kel ya kel. Kel.
Şalter vereyim mi? Al şalter. <laughs> Kel.
Geri geldim arkadaşlar. La oğlum sen beni niye öldürdün? Gerçi sesimi de duyamaz ki. Arkadaşlar.
Ben öldüm artık, canlanabilir miyim ben bilmiyorum arkadaşlar. Kaldım ben böyle.
Hadi görüşürüz.
Lan hayır. Oğlum lan hayır. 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 Lan.
Yiğit. Sen ne yaptın? Sen ne yaptın Yiğit?
Ne oldu oğlum?
Sen ne oldu?
Bir dakika arkadaşlar, server'a girmeye çalışacağım, dur. Bir dakika. Bir dakika dur.
Yiğit. Ben de değil misin?
Lan sunucu nerede? Sunucu yok.
Yok. Yiğit ben kimde?
Arkadaşlar. Ben bittim arkadaşlar. Çöktü. Mahvoldum. Ben bittim arkadaşlar. Ne yapacağım? Sunucu da gitti. Sunucunun IP adresi de gitti. İsmi de gitti. Ne yapacağım ben arkadaşlar? Arkadaşlar kaldım böyle ya. Kaldım arkadaşlar.
Ben de.
Kaldım böyle. Neyse arkadaşlar, kanalıma abone olup like yapmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
Yiğit.
Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Kanalım da çalındı kesin. Kanal kesin onun elinde. Bu videoyu atabilir miyim bilmiyorum.
Yiğit. Yiğit. Ben bunu yapabilirim.
Hadi görüşürüz arkadaşlar.
Yapabilirim.